Herkese merhabalar. Bugün sizlere traktörümüzün çalışmayan devir göstergesini tam, nasıl tamir edeceğimizi göstereceğim. Öncelikle ben şu devir telini sökmüştüm. Bu eskisi. İçi kopmuş. Şöyle yenisini aldım. Şöyle göstereyim. Şimdi bu parçaların bir tarafı blokta buraya takılır. Şöyle bir burada bir yer var. Buradan doğru gelir, buradan içeri girer. Buradan da gösterge panosunu kaldırayım. Gösterge panosunun altında yeri var. Şurada. Oraya giriyor. Bu da bu içeriden genelde zaten sökülmez. Şu cıvatalardan kaynaklı arkaları döner. O yüzden buralardan söküp buralardan kaldırmamız gerekiyor. Bir montajını yapalım. Sonra testini yapalım. Bir görelim nasıl olacak. Evet, montajını gerçekleştirdim. Bu şekil. Şurada egzoz manifolduna bir ayağı var. Buradan böyle geliyor içinden. Şurada. Buradan okuyucuya bağlanıyor. Bu iş bu kadar. Zaten ya okuyucuda problem olur, ya telde olur, ya da şurada bir muşur var. Onda olur. Başka zaten olacak bir şey yok. Deneyelim bir de.